Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi birkaç gündür İstanbul'da yapılan Öz Sağlık İş'in kongresinde yapılan usulsüzlüklerle ortalık karışıyor. Bunun üstüne istifalar başladı. Bu istifalarla ilgili sizlere bir haberim var. Habere geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu anda elime ulaşan dört tane evrağı sizlere ulaştıracağım. Bunlardan birincisi Hak İş Öz Sağlık İş Sendikası İstanbul üç Nolu Şube Başkanlığı'ndan temsilcilik görevinden istifa ettiğine dair bir temsilci arkadaşımızın evrağı arkadaşlar. Yine başka bir temsilci arkadaşımızın da istifa dilekçesi var. Bu arada bu istifa eden temsilciler bu sendika için, işçiler için gerçekten mücadele etmiş, sonuna kadar var olmuş isimlerdir. Fakat kongrelerde yapılan usulsüzlüklere, adaletsizliklere tepki olarak istifa etmeye başladılar. Görünen o ki bunlar daha istifanın başı. Kongreler bittikten sonra inanın onlarca işçiyle görüştüm, onlarca işçi aradı. İstifa edeceklerini söylediler. Çünkü ortada büyük bir adaletsizlik var arkadaşlar. Bu dört evrağa baktıktan sonra sizlere haberin detayını, açıklamasını vereceğim. Hep birlikte arkadaşlar buna da bakalım, işçiler mağdur olmasın artık. Geçen hafta Öz Sağlık İş Sendikası İstanbul üç Nolu Şube Kongresi'ne damga vuran gelişmeler olmuştu arkadaşlar, biliyorsunuz. Bilindiği üzere iş kollarının değişmesi sebebiyle Hizmet İş Sendikası'ndan Öz Sağlık İş Sendikası'na geçişler olmuştu. Bu geçişlerden sonra Sağlık İş Sendikası bazı kurumlarda Hizmet İş Sendikası baş temsilci ve temsilcilerini hiçe sayarak İşkur'dan giren ve Özbüro İş Sendikası'ndan gelen üyeleri temsilci yapmıştı. Daha sonra Hizmet İş Sendikası'nda temsilcilik yapan arkadaşların tepkisi üzerine bu arkadaşlar tekrar Öz Sağlık İş Sendikası'na temsilci ve yönetimlerine alındı. Ama bu kısa sürdü arkadaşlar. Bu, bu göz boyamaydı. Sonrasında İstanbul Öz Sağlık İş Sendikası üç Nolu Şube Kongresi'nde görüldü ki bu arkadaşlardan bir tanesi bile yönetime alınmadı. Yönetim Özbüro ve İşkur'dan girenlerin isimleriyle oluştu. Buna tepki gösteren üyeler ve temsilciler devlet serte tepkilerini dile getirdiler arkadaşlar. Genel merkeze istifa dilekçelerini göndererek tepkilerini dile getirdiler. Bu gelişme İstanbul'da büyük bir yankı uyandırdı. Öz Sağlık İş Sendikası'nın tabanını oluşturan Hizmet İş Sendikası'ndan gelen üyeler ve temsilciler hiçe sayıldılar. Bunun üzerine tepki olarak sözleşmeden sonra büyük bir istifa furyası başlaması bekleniyor arkadaşlar. Bu konuda ben de birçok işçi arkadaştan konuştum ki ben böyle videoları da normalde yapmıyordum. Birçok işçi arkadaş mağduriyetini dile getirdiği için bu haberleri de sendika haberlerine yer verdim arkadaşlar. Şimdi bakalım bu gelişmeler üzerine Hizmet İş Sendikası ve Hak İş Genel Başkanı Sayın Mahmut Aslan'ın tepkisi nasıl olacak? Çünkü Öz Sağlık İş Sendikası'nın kurulmasında, üyelik yapılmasında, maddi aşamasında Hizmet İş Sendikası vardı. Demek ki neymiş arkadaşlar? Beste, beste kargayı oysun gözünü misali.
Hepimizin de bildiği gibi arkadaşlar, Hizmet İş Sendikası aslında bu Hak İş Sendikası'nın Hak İş Sendikası olmasına neden olan bir sendikaydı ki Mahmut Aslan da zaten Hizmet İş'in genel başkanıydı. Şimdi bunca emek sarf eden insanları burada egal etmenin amacı neydi? Ben bunu çok merak ediyorum. Ve delege sistemlerinde de öyle yanlış işler yapıldı ki hastanelerde hiçbir delege seçimi yapılmadan kongre günü panolara delege listeleri asıldı, fotoğraflar çekildi ve o listeler oradan kaldırıldı. Yani bu delege sisteminde de bir usulsüzlük yapılmış oldu. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bildiğiniz üzere göstermelik bir seçim olmuş oluyor. Yani demokrasiden hiçbir söz edilememiş oluyor. Çünkü delegelere kendi insanları yerleştirildi ve bunlar da çok dikkat çekmesinde delege listesi de panolarda çok bekletilmedi. Sonra bir seçime gidildi. Yani bu neydi arkadaşlar? Öylesine bir seçim olmuş oldu. Şimdi böyle bir sendikada böyle kendi içinde bile daha şeffaf olamayıp insanların haklarını gasp etmeye çalışan bir sendika yarın bir gün nasıl işçilerin karşısına geçip işçilerin haklarını savunacaklarını dile getirecekler. Ben cidden anlamıyorum. Ve bildiğiniz gibi az önce de söyledim, benim herhangi bir sendikayla da işim olmaz. Sendikalara karşı böyle videolar da hazırlamam ama gerçekten bu kongreler işin cılkını çıkardı. Gerçekten bu konuda susarsam kendimi kötü hissederdim ve arayan işçilere de ayıp etmiş olurdum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.